Arkana bir yastık daha vereyim mi? Rahat değilsin galiba öyle.
Otur otur böyle.
Hadi uyu biraz. Çok yoruldum bugün.
Ben de gideyim. İyice dinlensin.
Yok, ben onun için söylemedim.
Biliyorum. Mümtaz'la birlikte o eve gidip bir bakalım biz de. Belki herkesin gözünden kaçırdığı bir şey vardır. Gidip bakmakta fayda var. Akşama tekrar gelirim, görüşürüz.
Siz de dünyanın yolundan geldiniz. Dinlenin biraz. Ben iyi bakarım, merak etmeyin.
Ondan hiç şüphem yok. Sen de güzelce bir uyu. Hiçbir şey düşünme. Ben buradayım. Fatmagül de yanında. Emin ellerdesin. Akşama görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Sen hiç rahatsız olma kızım.
Olur mu? Estağfurullah.
Sağ ol. Lütfen dışarıya kadar da geleyim deme sakın.
Peki tamam.
Bir şeye ihtiyacım varsa gelirken getireyim.
Yok, teşekkür ederim.
Hoşça kal o zaman. Akşama görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz Fatma.
Bu işi yapanı mutlaka bulmalıyız Mümtaz. Bana başka türlü rahat yok.
Ha, bastır Rahmi, bastır. Tam orası.
Hadi bakalım.
Ha.
Bunları da koştur götür. Tamam mı? Ben de yarınki işlere başlayayım. Ben yarın bir hastaneye gider gelirim. Şimdi işler sıkışmasın.
Tamam.
Rahmi, okşama. Bastır iyice, bastır. Yetişecek mi yetişmeyecek mi, yetişecek mi yetişmeyecek mi diye gerilmekten böyle kas katı kaldı vücudum.
Mukaddes, korkuyorum ama. Acıyacak diye korkuyorum. Ben bastırırsam canın acıyacak.
Aman canman kalmadı bende zaten. Ay çok yoruldum. Ne elim tutuyor ne ayağıma. Ay biz hangi işe koşacağız diye düşünürken... Ah, herkes, nişanlar, kutlamalar. Ay! Vur dedikse öldür demedik Rahmi. Ee Meryem Hanım?
Hı.
Kadir Bey alyans yerine böyle bir tek taş mektaş almamış mı?
E buna bile gerek yoktu bence. Bir sembol işte.
Sende de ne şansa. Bunca yıl bir hastane odasında nişanlanmak için mi bekledin?
Ya hep bunun hayalini kurardım. Gençliğimden beri.
Olsun ama olsun. İki göre bir olunca samanlık seyran olurmuş.
Öyle denir de bu durum için öyle denmez. Ay vallahi ben anlamam. Kerim iyileştikten sonra böyle çalgılı çengili güzel müzikli bir gece istiyorum ben. Fahrettin Bey de burada. O da gelir.
Ha o da gitmez artık değil mi? Yani Kerim iyileşene kadar gitmez herhalde.
Vallahi Kerim'i vuranın kim olduğunu ortaya çıkarmadan gitmez sanırım.
Nasıl çıkacak ki ortaya? Kerim kimseyi görmemiş. Yaşaranlar da yapmamış. Mustafa da orada değilmiş, Ildır'daymış. Yani şahitleri varmış, siz öyle söylediniz.
Bozacının şahidi şıracı. Bunlar kim bilir kimleri kafalamışlardır şahit diye.
Anne! Sen niye geldin? Dayım vekaleten atacaktı imzayı.
Bir görüneyim dedim.
Ee babam o nerede?
Balık tutuyor, balık.
Neredeler?
Toplantı odasındalar.
Ne oldu?
Erdoğan, ne olur bana doğruyu söyle. Kerim'in vurulmasıyla gerçekten bir ilginiz yok değil mi?
Anneciğim söyledim ya bizimle hiçbir alakası yok diye.
Mustafa'ya da havale etmediniz değil mi?
Anne, ya bak telefonda da böyle saçma sapan konuşuyorsun. Zor durumda bırakıyorsun beni.
Hiç huzurum yok oğlum.
Olsun anneciğim huzurun. Söyledim bak. Bizimle bir alakası yok tamam mı? Ya sen neden inanmıyorsun bana?
Perihan öyle düşünmüyor ama.
Ya Perihan zaten...
Sen odayla vedalaşırken ben de zat-ı şahanelerini çağırayım.
Perihan Hanım, sizin buraya kadar gelmenize gerek yoktu.
Bir kaptan gemiyi terk etti, ben bari kalayım dedim. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Belki de çok daha önce buraya bir kadın eli değmeliydi.
Evet, ne imzalıyorum?
Şimdi getirecekler.
Bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Acaba bütün bu işler bittikten sonra biz de mi gitsek buralardan?
Nereye mesela?
Mesela Avustralya'ya.
Bilmem. Yaşayabilir miyiz ki orada? Bir hayat kurabilir miyiz? Bir bakmak lazım.
Sen önden gider bakarsın.
Ya. O kadar kolay mı oraya gidip gelmek?
Doğru, pahalıdır.
Hayır, o yüzden söylemedim. Para ayrı konu. Ben o kadar uzun zaman senden ayrı kalmak istemiyorum ki.
Bak şimdi.
Biliyor musun? Sabaha kadar zor bekledim seni.
O zaman şu dava falan bitince beraber gideriz. Belki balayına.
Harika olur.
Aman aman tut elini kaçmasın. Bir ateşini kontrol edip gideceğim.
Hadi çalış.
Sen uyuyunca bakarım.
Hiç itiraz etmem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.